Arkadaşlar merhaba. Bir süredir e, video paylaşamıyordum. Çünkü maalesef beni çok üzen e, bir olay e, gerçekleşti. Daha önceki videolarımda da görmüştünüz aslında. Şurada kapının oralarda oluyordu genelde. E, on yedi yaşında yaşlı bir e, köpeğim vardı. E, on altı senedir benimle beraberdi. Benim can dostumdu. Ailemden birisiydi. Ve maalesef onu kaybettim. Yani neredeyse ömrümün yarısını beraber geçirdiğim dostumu maalesef kaybettim. Bunun üzüntüsü vardı. Ee, bu sebepten dolayı bir süredir video çekmedim, çekemedim. Ee, içimden gelmedi açıkçası. Ve bugün e, video çekmeye tekrardan kendimi hazır hissettim ve e, bu videoyu çekiyorum. Şimdi bugün başlıkta da belirttiğim gibi e, balıklarımız için sarımsaklı yem hazırlayacağız. E, sarımsaklı yemi e, neden hazırlıyoruz? Önce bundan bahsedeyim. Bize faydası ne, yararı ne? E, sarımsaklı yemin şöyle faydaları var. Bir, özellikle hassas balık türlerinden olan Tropheus türü besliyorsanız e, iç parazit ya da bloat olma ihtimali biliyorsunuz diğer balıklara göre biraz daha fazla oluyor. İç parazit ve bloat'tan korumak için e, sarımsaklı yem gerçekten çok e, önemli e, açıkçası. E, o yüzden balıklarımızın iç parazite yakalanmaması için bir önlem gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani bu bir ilaç değil, bir tedavi değil ama e, onları korumak adına e, iç parazit ve bloat olmalarını e, önlemek için etkili bir yöntem sarımsaklı yem. İkincisi, e, daha parlak görünmelerini sağlıyor balıkların. Yani derilerine e, bir fayda sağlıyor. Bu fayda da daha parlak, e, daha böyle ışıltılı görünmelerini e, sağlıyor. Üçüncüsü de özellikle böyle renk içeren balıklar, böyle renk gösteren balıklar e, besliyorsanız Tropheus gibi Bu balıkların daha böyle renkli görünmelerini e, sağlıyor. Onların renklerini daha böyle belirgin hale getiriyor. Ya bence bu üç e, özelliğin üçü de çok önemli. E, balıkların sağlığı açısından önemli. E, bir de bunların dışında benim gözlemlediğim bir şey daha var. Ben sarımsaklı yem verdikten kısa bir süre sonra genelde e, dişilerimden bir veya birkaçının ağzı doluyor. E, bu denk mi geliyor, tesadüf mü oluyor bilemiyorum ama ben sarımsaklı yemin bu konuda da bir faydası olduğunu düşünüyorum açıkçası. Evet, e, şimdi sarımsaklı yemimizi e, kaç günde bir vermeliyiz, hangi sıklıklarla vermeliyiz, biraz bundan bahsedeyim. Ben sarımsaklı yemi genelde on beş günde bir e, veriyorum. E, ve tek öğün e, veriyorum. Yani bir sarımsaklı yem hazırlıyorum. Onu hazırladıktan hemen sonra balıklarıma veriyorum. Hem yavrulara hem de büyük e, balıklarımıza e, bunları veriyorum. E, on beş gün bence ideal bir süre. Bunu daha kısa tutanlar da var. Haftada bir, on günde bir e, verenler de var. E, ayda bir verenler de var. Da ben genelde böyle on beş güne yakın, işte on üç, on beş, on yedi gün civarlarında böyle e, ne zaman uygun durumdaysam yemimi e, hazırlıyorum ve e, balıklarıma veriyorum. Biraz sonra nasıl hazırlanacağını da beraber çekeceğiz. Sonrasında da hazırladıktan sonra da e, balıklarımıza vereceğiz. E, ve on, onların da yeme nasıl saldırdığını, nasıl sevdiğini sizler de göreceksiniz. O zaman hadi gelin e, sarımsaklı yemimizi hazırlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, sarımsak e, miktarını kendi balıklarınızın sayısına göre ve cinsine, büyüklüğüne göre e, ayarlamanız lazım. Ben üç, üç diş sarımsak ayarladım. Benim balık sayım biraz da fazla. E, o yüzden biraz fazla hazırladım. Bu sarımsakları önce patlatacak şekilde böyle eziyoruz. Şu şekilde. Hepsini, hepsini bu şekilde patlatıyoruz. Sarımsaklarımızı bu şekilde patlattıktan sonra e, bunları bir kabın içerisine koyuyoruz. Şu şekilde düşünün. İşte böyle bunların içine, kabın içerisine sarımsaklarımızı bu şekilde koyacağız.
Ve bunun üstünü de suyla dolduracağız. Bunu böyle bu şekilde yaklaşık bir saat kadar bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat geçti. Şu anda zaten buram buram sarımsak kokuyor. Şimdi arkadaşlar bu ee, şeylerimizi birbirinden ayıracağız. Şöyle yapacağız. Şimdi bu sarımsaklarımızı sudan alıp bir bezin içerisine koyacağız. Evet. Arkadaşlar şimdi bu bezin içerisindeki sarımsaklarımızı suyu çıkarsa sıkacağız. Çıkmazsa da olduğu gibi zaten çöpe atacağız. Şöyle onları bir top haline getirdik. Şöyle arkadaşlar çevire çevire. Evet, şu an suyu bayağı yoğun bir şekilde suyu akıyor. Çevire çevire bunların suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Bayağı yoğun bir şekilde su akıyor. Hatta beyaz beyaz sar-, sarımsağın kendi suyu da çıkmaya başladı. Çevirebildiğiniz kadar çevirin. Güc-, gücünüz yettiği kadar. Sonrasında çevirdikten sonra artık dönmüyorsa da bu şekilde sıkarak o top kısmına suyunu akıtalım. Evet. Şu an suyumuz hazır. Şimdi bu suyumuza yemlerimizi, e, koyacağız. Ben Seraf, Seraflora'nın yemlerini, e, koyuyorum. Arkadaşlar ben bu arada biraz fazla yapıyorum. E, çünkü hepsini bu akvaryumda kullanmayacağım. Başka akvaryumlarda da ben bunları kullanacağım. O sebepten dolayı benim içine koyduğum su da yem de biraz fazla. E, ben genelde bu balıklarıma tek öğün veriyorum. İkinci öğünü vermiyorum açıkçası. Tek öğünlük bir yem hazırlıyorum ve o tek öğünlük yemi, e, veriyorum. Bu şekilde arkadaşlar sarımsağın suyunu yeme yediriyoruz. Biraz daha koyacağım. Siz bunun kıvamını kendinize göre ayarlarsınız.
Siz kendi kullanacağınız kadar su ve kendi kullanacağınız kadar yem hazırlarsınız. Yani fazlası bilmiyorum. Peş peşe iki öğün vermek ya da bir gün arayla iki öğün vermek e, bilmiyorum, çok doğru olmayabilir. Çünkü sarımsak balıklara farklı bir etki de yapabilir. Bunu bilemiyorum. Bilemediğim için böyle sınırlı bir şekilde e, hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, benim şu anda sarımsaklı yemim hazır. Bunu balıklarımıza vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladığımız sarımsaklı yemi hem buradaki vatoz yavrularımıza hem de anaç balıklarımıza e, veriyoruz. Önce vatoz yavrularına atıyorum bir miktar. Biraz fazla kaçtı ama çok da sorun değil. Şimdi bunu da anaç balıklarımıza atıyorum. Nasıl saldırdıklarını görüyorsunuz. Sarımsaklı yeme bayılıyorlar. Bu arada biraz fazla attım arkadaşlar. Bol bol yesinler. Ee, sorun değil. Biraz sonra zaten dalga motorunu da çalıştıracağım. Ve e, şu an sabah saatleri dalga motorunu da çalıştıracağım ve bütün gün e, yüzecekler, yediklerini eritecekler. Ben genelde sabah saatlerinde veriyorum. E, böyle fazla verdiğim için. Ama siz e, akşam saatlerinde veriyorsanız bu kadar fazla vermeyin. Çünkü bunları sindiremezler ve sindiremedikleri zaman e, işte rahatsızlanabilirler gece. E, da sabah verdiğiniz zaman çok sorun olmuyor. Evet arkadaşlar, videomuz burada, burada sona erdi. Bugün sizlere sarımsaklı yem nasıl yapılır, e, balıklar için faydaları nelerdir, e, bunları anlattım. E, umarım be beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi e, unutmayın. Çünkü kanalımızı e, izleyen kişilerin e, büyük bir çoğunluğu kanala ab- abone değil. Sadece yüzde beşi ab- abone. YouTube verileri bize bunu gösteriyor. E, kanalın daha büyümesi, benim daha fazla e, video çekmeye teşvik e, olmam için bu videoyu beğenmeniz ve kanalı takip etmeniz benim için e, teşvik edici. E, bu sebepten dolayı beğenmenizi ve takip etmenizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere.